Sizce Yuzarsif tek tanrıya inanan biri değil mi?
Hayır, hiç sanmıyorum.
Ama ben onun göğün tanrısına taptığını düşünüyorum. Mısır tanrılarını hiç tanımıyor.
Bir çocuk tek tanrının ne anlama geldiğini bile bilmez. O nasıl eğitilirse öyle hareket edecek. Onun neye inanıp inanmaması gerektiğini belirleyecek olan bizleriz. Ona tanrıları ve Amon'u anlat. Tapınağa gittiğinde onu da yanında götür ki Mısır'ın inanç sistemiyle de tanışsın.
Yuzarsif'i süsleyip hemen yanıma getirin. Tahterevanımı hazırlamalarını söyleyin. Şehre gitmek istiyorum.
Efendimizin tahterevanını hazırlayın.
Her zaman bu şekilde düzenli ve süslü ol. Bugün daha da güzelleşmişsin. Biliyor musun, yaşıtlarından daha çabuk büyüyorsun. Sizce de öyle değil mi Hünifer?
Yuzarsif'in 11 yaşında olduğuna inanmak inanın çok güç efendim.
Bugün Teps ve Amon Tapınağı ile tanışmanı istiyorum. Ne dersin?
Mısır'ın eski dini ve halkının gelenek ve görenekleriyle tanışmayı çok istiyorum.
O zaman benimle gel.
Züleyha Yusuf'u sanki gerçek oğluymuş gibi seviyor. Bu çok güzel.
Sen işine bak.
Yuzarsif, gel buraya otur.
Ben binmesem ve yaya olarak gelsem olmaz mı?
Niçin? Tahterevanı sevmiyor musun yoksa?
Başkalarının omzuna binmeyi sevmiyorum.
Ekselansları Züleyha'ya itaat et. Gidebilirsin.
Orası batı. Ölüler dünyası. Biliyor musun, biz ölülerimizi mumyalayarak Nil'in batısına gömeriz. Batı tuhaf bir dünyadır. Biz ölülerimizle birlikte elbise, şarap ve çeşitli yemekleri de gömeriz. Ölümden sonraki hayatın lezzetinden faydalanmak içindir bu. Bazen de birkaç hizmetçiyi dirildiğinde ona hizmet etsin diye ölüyle birlikte gömeriz.
Beden çürüdükten sonra nasıl giyinip yemek yiyebilir ki?
Bu soruyu soracağını biliyordum. İnsan bedeni mumyalanmazsa öteki dünyada çürür. Mumyalama bedeni bozulmaktan korur. Böylece ruh bedene yeniden gelebilir. Ruh döndüğünde de beden yeni bir hayata kavuşur. Ve işte o zaman da yanında götürdüklerinden yararlanmaya başlar. Bunu biliyor muydun?
Mezarı yarıp dirilmiş olan ölüyü dışarı çıkaramıyorlar mı ki? Mezar dışındaki hayat mezar içindeki hayattan daha iyi değil mi?
Bilmiyorum. Belki olabilir.
Eğer burada fazla duracaksak söyleyin, tahterevanı indirsinler. Çok yoruldular.
Hayır, gidiyoruz. Merak etme, onlar alışkındır. Tapınak!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.